Merhaba arkadaşlar. Evet, ben ben Ogün. Şimdi size Minecraft'ta yaptığım çok hızlı alev, yani sıfır nokta iki saniyede bir ateş topu atan bir tank göstereceğim. Evet, bu biraz küçük ama yo, bunların bölümleri gelecek ve iki dakikalık olacak. YouTube'a çok yavaş yükleniyor, o yüzden ben şimdilik iki dakikalık videolar çekiyorum. Evet, zaten maksimum on dakika çekebilirim Bandicam'da. Ee, tamam, tankımıza geçelim. Böyle. Hatta şurayı kapatalım. Kapatalım, kapatalım. Dur. Bir dakika. Torch. Hmm, meşale. Gel bakalım. Evet, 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 evet. Her tarafı, her tarafı meşale. Şimdi, evet, geliyoruz. Şimdi şurada kapı olacak. Tamam, kapımız. Ve bu da böyle. Evet, evet arkadaşlar, tankımın içi. Şimdi ilk önce devre yapacağım. İlk önce böyle yapıyoruz. Ee, ondan sonra hemen şunu koyup bir şey yapıyoruz. Ve sonra işte size karşınızda taramalı tüfek, taramalı tank. Evet. Ama şöyle de yapabiliriz. Bir dakika. Bunu e, bir tane önüne tahta duvar çekeceğim. Öyle yapalım. Git. Şu kadar büyüklük. Tamam. Ama kalın bir tahta duvar olacak. Tamam. Tamam. Ah, bir dakika, akşam oluyor. Time set. Evet, bunu şu tahta duvarı deneyip kapatacağım. Hemen videoyu, ondan sonra ikinci bölümü çekerim. Evet. İsterseniz ben bunu yapayım hemen. Bekleyin. Evet, devam ediyoruz. Şimdi evet, şöyle bir duvarımız var. Tamam. Domuz oradaymış. Yok oldu bizden de. Tamam. Şimdi ben hemen şu devreyi ayarlayayım. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi ilk katmanı açtı. İlk katman tamam. Oo, ikinci katmana geldi. Çok hızlı. Ama bunun silah sayısını çoğaltacağım. Çünkü böyle çok yavaş. Evet arkadaşlar, bu böyle. İkinci bölümünü hemen çekeyim. Çekeceğim. Şimdilik böyle, bu burayı yakacak zaten. Hatta ben de yardım edeyim. Bu. Gerisini bu halleder. Evet arkadaşlar, görüşürüz.